Birçok kulis var, kulis bilgisi var tabii. 15 Eylül ile ilgili. Öncelikle bakın, CHP'li, AK Partili, MHP'lisi yok. Ben yani bu ülkeyi biraz sosyolojisini tanıyorsam ülkenin seçmeni siyasete müdahale edilmesinden hoşlanmaz. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu kadar bağrına basmasında da siyasete müdahale, tabii ona karşı geliştirdiği politikalar hepsi var. Yani nerede siyasete müdahale edildiyse o siyasetçi hep bu halk tarafından sahiplenilmiştir. O yüzden yani ben bu yapılanların şimdi ketlense de CHP'ye, yani <clears throat> seçmen nezdinde CHP'ye haksızlık yapılıyor duygusunu körüklediğini düşünüyorum.
Kim yapıyor?
Ya kim yapıyor diye sormuyorum. Yargı kararı, bu yargı kararıyla CHP'nin kongrelerine, kurultayına müdahale edilmesi siyasete bir müdahale ve haksızlık olarak algılanıyor.
Yargı mı haksızlık yapıyor? Ama ben bunu hep soruyorum sana. Yani sonuçta CHP delegeleri bir suç duyurusunda bulunmuşsa ve bir takım deliller sunuyorsa yargı ne yapmalı?
Ya bakın, yargı şimdi doğru değil,
Doğru.
Siyasete müdahale etmiyorum mu demeli yani?
hayır. Olur mu? Bir dakika. Şu yani ayrıca kim rüşvet aldı, kim rüşvet verdi. Şimdi bunlara girmeyelim, ayrı konular. Şey yapılabilir, araştırılabilir, sonuna kadar gidilebilir. Ama kurultay, tamam da kurultay ve kongrenin YSK'nın gözetiminde yapılmış kurultay ve kongrenin kesinleşmiş sonuçlarının yeniden
İddianameler çıktı ama. İstanbul, Ankara'da iddianame çıktı.
YSK'nın bir şey yani şunu karıştırmamak lazım.
yargı konusu yapılmasının hukuka,
YSK'nın gözetimi sadece kongrede, kurultayda oluyor. Yani ondan öncesinde yapılan delege pazarlıkları, delege satın almalar, iş vermeler, bilmem rüşvet vermeler o YSK'nın konusu olmuyor.
ya sonuçta YSK,
Yani adli yargının konusu oluyor. Onun için hatırlatmada bulundum.
şimdi ben konuştuğum, hukukçu olarak gördüğüm, illa altında hukukçu yazınca hukukçu olarak görmüyorum, kusura bakmasınlar. Hukukçu olarak gördüğüm, güvendiğim insanlara sorduğumda diyorlar ki YSK'nın kararı nihaidir, temyize de götürülemez. Dolayısıyla YSK'dan kararından,
Nagehan, çok iyi olup hukukçular, bugün Milliyet'te de çok iyi hukukçular olup itiraz edenler de var.
İşte o 79. madde genel seçimlerle alakalı.
YSK'nın kararının yeniden yargı konusu yapılması.
Hakikaten çok saygın. Evet evet. Çok mesela Selami Kuran Hoca mesela.
Peki ben konuşabilir miyim rica etsem?
Hayır hayır. Ya
Yani
Tamam, pardon.
itiraz, sen de araya giriyorsun bazen. Ben de öyle hukukçular
ben araya girmedim ya, bir saattir
Tamam.
olduğunu söyledim.
bekliyorum.
Yani hakikaten öyle hukukçular da var.
Nagehan, reklamdan sonra da devam edeceğin için rahat olabilirsin Nagehan.
Sana katkı olsun diye söylüyorum. Gerçekten senin dediğinin aksini savunan çok ciddi hukukçular da var ki ben aslında o konuda seninle aynı fikirdeyim yani.
Peki yani bakın ben bunların Türkiye'de hiçbir parti ya da taban gözeterek söylemiyorum. Siyasetin alanını daralttığı kanaatindeyim. Yani bu kurultayda alsa, kongrede alsa ki ya Allah aşkınıza şu harcadığımız enerjiye bakın, konuştuğumuz konulara bakın, yazık bu ülkeye. Bir kişi mutlu değil bu olanlardan, kusura bakmayın. Yani bir parti binası, yani bu CHP falan değil. CHP'yi savunuyorum, onunla ilişkim aksine hayatım boyunca CHP'li olmadım. Yani bir parti binasının bu şekilde kuşatılması ve partililerin girememesi. Yani bir parti binasına 31 kişilik liste veriyorsunuz.
Ve 31 kişilik liste dışına kimse giremez. Özgür Özel girecek yarın tabii ki genel başkan olarak. Yani böylece abuk subuk formüller çıkıyor ortaya. Yani yarın yaşanacak olan da bir rezalet. Genel başkanlık, il başkanlığı binasına genel başkan gidecek mi gitmeyecek mi? Gazeteciler olarak bunun peşinden koşuyoruz. Çok iyi gazetecilik yaptım Gürsel Tekin'e bunu sorarak. Ama bunun cevabı açık olmalı. Bir genel başkan tabii ki girecek. Başka bir genel parti, başka parti genel başkanları ziyaret etmek istiyorsa tabii gidip ziyaret edecekler. Ben Sayın Gürsel Tekin bugün de yazdım. Sayın Gürsel Tekin'in de yani hiç mutlu olmadığı kanaatteyim. O da bir şekilde bu işten çıkmaya çalışıyor diye görüyorum. Yarın gelmeyecek.
Senin böyle bir yorumun var.
Başı sağ olsun.
Ben de soğutmaya çalıştığını düşünüyorum diye sana söylemiştim.
Hayır, ben valla yani kriz çözülemiyor. Ben Sayın Tekin niye hayır madem istenmiyorum, kabul etmiyorum demediğini de anlamıyorum. Bu ısrarı da artık anlamıyorum.
Ama mahkeme kararı o.
Ya mahkeme kararı.
Mahkeme kararını tanırsın canım, tanıma.
Ben istemiyorum, ben istifamı rica ediyorum dersin en azından.
Yani tamam. Eyvallah ama şimdi başkası gidecek. Gene bir CHP'nin gitmesi daha iyi.
Ya bunu Sayın Gürsel Tekin de söylüyor. Ben de diyorum ki madem herkes Gürsel Tekin'e sen partine ihanet ediyorsun diyor. Ben Gürsel Tekin'in yerinde olsam derim ki peki ben çekiliyorum.
Peki ben sana bir şey sorayım.
O zaman onun dediği olsun öyle olacaksa.
Peki Nagehan bir şey söyleyeyim. Bir şey sorayım. Şimdi biz nasıl burada Can Atalay kararını Anayasa Mahkemesi hükümet tanımadı, yanlış yaptı diyoruz.
Ne olacak? Gürsel Tekin tutuklanacak mı?
Ya hayır Nagehan'cığım bir şey söylüyorum. Bir saniye bak, başka olayı bence başka bir tarafa çekip şey yapıyorsun. Orada yanlıştı AK Parti. Burada da tamam bu karara itiraz edilir. Erdoğan da geçen
Ya AK Parti burada yok ama yani.
AK Parti yok ki burada.
hayır itiraz edilir. Ya onu demiyorum ki. Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararı hukuksuz bir...
Evet.
Bence orada ya bir şey Nagehan ya bir şey diyeyim.
Her neyse arkadaşlar bomba bir kulis bilgim var, beni konuşturmadınız.
Şimdi burada CHP, hayır İmamoğlu meselesi şeyde de mahkeme bir karar vermiş.
Evet, sen konuşacaksın reklamdan sonra diyorum.
Doğru veya yanlış. Tanıyacaksın kararı.
Tamam. Şimdi bir
Ya Gürsel Tekin'in şunu deme hakkı yok mu? Bu karar benim içime sinmiyor.
Demiyor adam.
30 yıl, tamam yanlış yapıyor diyorum ben de.
tamam ama
Ben de diyorum ki Gürsel Tekin 30 yıllık emeğini 24 gün için çöpe atıyor.
son cümle olsun.
Çünkü ondan sonra CHP'nin
Tamam.
Hayır ama o
içinde nasıl tabanına hitap edecek?
Cem,
zaman
Yani ben yöntem konusunda CHP'nin daha farklı bir strateji geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bir yerden sonra ihale CHP'ye kalabilir. Allah korusun sokaklar karışırsa filan. Ve bu hem ülkeye çok zarar verir hem de yani millet böyle sokakları karıştırma görüntüsünü sevmez. Ama şu an yani CHP hani başka konu mu yok niye konuşmuyor diyor ya Cem. Ya şimdi insanın canı nerede acıyorsa canı oradadır diye bir laf vardı. Şimdi CHP İstanbul'dan, Ankara'dan her yerden darbeleri alıyor. Yani toparlanamıyor ki. Düşünsenize bir insan çok ağır hastalıkla boğuşuyor, kanser olmuş. Tutup da bankada benim borçlarım ne kadar, şunu kapatayım ya da Türkiye'de hangi sorunlar var, açlıkla nasıl mücadele edilir bunlarla ilgilenemez ki. Önce bir ayağa kalkması lazım. Üstelik yani Türkiye'yi de ilgilendiren bir mesele. Ana muhalefet partisinin başındaki dertler bunlar. O yüzden yani hani biraz daha şey yapmak gerekir.
Evet, şimdi asıl konumuza dönelim.
Anlayışla karşılamak gerekir. Şimdi gelelim ne olacak 15 Eylül'de? Bunu zaten aylardır konuşuyoruz.
Şimdi İstanbul kararı ile birlikte 15 Eylül'de mutlak butlan kararı çıkması yönünde olasılık arttı deniyor ama o da olabilir. Fatih Atik'te bu konuda kulisler vardır. Bana gelen güvenilir, genelde beni yanıltmayan kaynaklarıma göre şöyle şeyler de olabilir. Mutlak butlan kararı çıkma ihtimali hala var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve ekibinin gelmesi diyorlar. Ama bir yandan da İstanbul kararından sonra, yani İstanbul'da bir ara karar ve geçici tedbir kararı, bir işte heyet atandı. Gürsel Tekin'in başında olduğu.
Evet.
Bir ihtimal Ankara'da da 15 Eylül'de böyle bir geçici heyet atama, bir tedbirli uzaklaştırma kararı çıkabilir deniyor.
Hı.
Yani İstanbul'daki dava beklenecek ve mutlak butlan atanmayacak.
Bir ara formül gibi diyorsun.
Çünkü istinaf ve Yargıtay süreçleri de beklenecek. O arada nasıl ki İstanbul'da bir atama yapıldıysa, evet.
Tedbirli bir karar çıkmaz diyorsun. Tedbir kararı çıkmaz diyorsun yani.
Hayır, tam tersine mutlak butlan kararı çıkabilir, hala bu ihtimal var.
Hayır, mutlak mutlak kararı bir de tedbirli olarak çıkarsa hemen Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi göreve başlar.
Ama bir yandan ben de diyorum ki hayır, yani bir atama yapılabilir. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelmesi atama yapılması değil. Biraz önce Şamil Tayyar'ın da hatırlattığı gibi bir önceki, yani mevcut yönetimin kadük hale gelip daha önce seçilmiş yönetimin iş başına gelmesi demek.
Evet, ben de onu kastediyorum zaten.
Onun yerine nasıl ki İstanbul ilde Gürsel Tekin ve 4 kişilik bir çağrı heyeti oluşturulduysa Ankara'da da böyle bir heyetin oluşturulacağı ve İstanbul kararının bekleneceği yönünde bir iddia geldi kulağıma.
Hukukçularla mı görüştüm bu konuyu?
Bazı inandığım.
Hukukçulardan mı geldi bu bilgi?
Şimdi bana bir isim de geldi. Şu da başında olacak diye.
Hı. Evet, bomba kulisi, evet, evet.
Bomba kulis bu.
Evet, Nagehan Alçı
Yılmaz Ateş.
Ha, Kılıçdaroğlu değil, Kılıçdaroğlu değil yani.
mutlak butlan kararı verilirse,
Kılıçdaroğlu değil çünkü mutlak butlan kararı çıkmayacak deniyor.
evet.
Bir ihtimal.
Evet.
Ve bunun içinde Yılmaz Ateş düşünülüyor dendi.
Fark etmez. Çağrı heyetinin başına da koyabilirler canım.
Bir dakika Fatih, bir dakika Fatih. Fatih bir dakika.
Ben duyamıyorum.
Yıldırım Ateş mi?
Yılmaz Ateş eski CHP'li isimdir.
Yılmaz Ateş.
Şimdi tabii böyle bir isim ortaya atma.
Evet, enteresan bir isim.
Ben Yılmaz Bey'e de sordum bunu.
Ne dedi?
Yılmaz Ateş'e dedim ki böyle bir iddia var. İçinde siz de geçiyorsunuz. Bana çok net bir şekilde benim böyle bir iddiadan ne haberim var ne de bu senaryolarla ilgili en ufak bir ilgim var diye cevap verdi.
Hmm.
Şimdi Yılmaz Bey'in ilgisi haberi var mı yok mu? Benim için temel esas niyet, beyan esastır. Hep yani bu prensiple hareket ederim. Dolayısıyla Yılmaz Bey,
Yılmaz Ateş de Kılıçdaroğlu tarafından tasfiye edilen isimlerden biri.
evet, eski Deniz Baykal ekibinden ama sonuçta mevcut yönetime de eleştirel bakan bir isim.
Bu, evet, evet, evet. Onu da belirtelim. Hmm.
Yılmaz Ateş'in haberi yok diyorsa Yılmaz Bey'in haberi yoktur. Ama kulislerde böyle konuşulan bir isim var.
Yani önceden haberi olmaz zaten. Olur mu sence? Yani önceden yargı heyeti evet yok diyor ya, inanmak zorundayız ona.
Yani Gürsel Bey de haberim yok demişti. Gürsel Bey'in de beyana bakacak olursak, evet tabii Gürsel Bey'in de beyana bakacak olursak haberi yok. Yani belki de böyle bir formülde Şu anda konuşuluyor, onu söyleyeyim. Ha, benim aklıma gelen başka isimler var ama onları doğrulatamadım. Yani ben sadece tahmin olarak söylüyorum. Yılmaz Ateş gibi aklıma gelen başka bir isim.
Mesela Akif Hamzaçebi mesela atıyorum.
Evet, ya da Mehmet Sevigen.
Onlara ulaşılıp söylenmiş mi böyle bir şey?
Hayır hayır, ben şu anda bunu tahmin olarak söylüyorum. Yılmaz Ateş'le ilgili bu iddia benim kulağıma geldi. Başka bir isimle ilgili iddia kulağıma gelmedi. Benim aklıma başka isimler geliyor. Ben yani Nagehan Alçı olarak tahminim. Mesela Mehmet Sevigen olabilir. Dediğin gibi Akif Hamzaçebi olabilir. Ya böyle bir formülde konuşulanlar arasında var Ankara'da.
Akif Hamza Çebi'den mesaj bekliyorum şu anda, atabilir çünkü. Evet, Fatih Atik'e geçiyorum.
Yani benim kulisim buydu.
Evet.
Belki Fatih Atik'te de benzer bir bilgi vardı.
Evet, Fatih Atik'e başka bir şey